Bazı insanlar doğruluk ve dürüstlüğe öyle sıkı sıkıya sarılır ki, ben en doğruyum diyerek bunu bir kimlik haline getirir. Yalandan nefret eder, tek ölçüyü doğru yanlış terazisine koyar. Oysa doğru ve yanlış kavramları, aslında beden bilincinin ürünüdür. Hakikat boyutunda ne doğru vardır, ne de yanlış, orada sadece varoluşun kendisi vardır. Dünya ise kutuplulukla işler, iyi kötü, ak kara, doğru yanlış. Bu zıtlıklar bize, gri'nin tonlarını keşfetmeyi, yani tek bir kutba saplanmadan bütünlüğü görmeyi öğretir. Belki de biz, nefsani bilinçte dürüst bir kişilik inşa etmişizdir. Bu çok güzel, ama tehlike, bunu nihai zannetmektir. Ben doğru yaşadım, şimdi huzurla ölebilirim, cennete gidebilirim diyerek yolun tamamlandığını sanmak, asıl yanılsama olabilir. Hakikatte amaç, iyi ya da kötü olmak değil, ak ya da kara olmak değil. Bu kutupların ötesine geçip, varlığın özündeki birliği keşfetmektir. Yani doğru ve yanlış beden bilincinin bir getirisidir. İnsan zihni ve nefsani bilinç, dünyayı kutupsal, ikili, doğru yanlış, iyi kötü olarak algılar. Bu, aslında beden bilincinin ve toplumun kodlamasıdır. Gerçek hakikatte doğru ve yanlışın mutlak bir karşılığı yoktur. Dünya deneyimi, bize gri'nin tonlarını keşfetmeyi öğretir. Amaç, sadece iyi veya kötü olmak değil, her iki kutbun içindeki öğrenmeyi, farkındalığı ve dengeyi deneyimlemektir. Nefsani dürüstlük bizi doğruluğa aşırı takıntı yapmak ve yanlıştan nefret etmek noktasına sürükler. Yani sözde dürüst bir nefsaniyet geliştirmek bir benliğe dönüşürse, ego her şeye sızabilir. Bu durum hem doğru yaşadığını sanma, kusursuz olma, hem de kendini haklı görme, eksiksiz görme noktasına gelebilir. Bu da bir son nokta yanılgısıdır, çünkü hakikati keşfetmek, tüm kutupların, tüm tonların farkındalığını gerektirir. Hakikat, dışsal davranışlardan bağımsızdır. İyi ya da kötü olmak, ak veya kara olmak, sadece öğrenme araçlarıdır. Bizim amacımız kutupsal deneyimleri yaşayıp, her tonun içindeki özü görmektir. Büyük riskleri vardır. Kişi ben iyiyim, onlar kötü veya ben doğruyum, onlar yanlış, diye düşünmeye saplanır. Kendisini doğruluğun temsilcisi gibi görebilir. Kendisini yüceltebilir. İnsanlar kötü der, hata arar. En ufak bir yanlışta düş kırıklığı yaşar. Yüzünü ekşitir. Dürüst insan aramaya koyulur. Temkinlidir. Genellikle bulamaz. Yine düş kırıklığı yaşar. Ve en en önemlisi kendisini doğruluğa hapseder. Ve kontrolcü olur. Hepimizin kusurları, yanlışları ve hataları vardır. Salalım lütfen kendimizi hakikate doğru yol almak, yargılamaktan ve kendimizi ya da başkalarını tek boyuta hapsetmekten özgürleşmekle başlar.
Bu yazıyı güvendiği biri tarafından yalan söylenen ve büyük bir hayal kırıklığına uğrayan değerli bir öğrencime adıyorum. Tabi bu kırılgan hanımefendi hepimize de ayna oluyor. Konunun açılmasına neden olan hanımefendi olan öğrencim de sevdiği bir kişinin yalanı nedeniyle incinmiş ve kendini korumak için bana bir daha kimseye güvenmeyeceğim demişti. Büyük konuşmuştu. Bu, onun doğal bir savunma refleksi ve bilinçaltında doğruluğu bir kalkan haline getirme şekli. Lakin kendi doğruluğunu baskın bir bilinç olarak geliştirmesi, aslında tek bir kutba saplanması ve diğer yönlerini bastırması anlamına gelir. Ona yalan söyleyen kişiye teşekkür etmesini söyledim. Hayat böyledir ve genellikle bir travmayla başlarsın ve genellikle kendi bakış açını kıracak bir ayna ile karşılaşırsın. Evrenin temel yasalarından biri şudur, her şey zıtlarıyla dengelenir. Tek düze, mutlak doğru gibi bir bilinç, karşıtını, yanlış, hata, belirsizlik, görmeden tamamlanamaz, mecburen. Yani öğrencim, kendi doğruluğunu geliştirdikçe, bir noktada yanlış ve belirsizlikle yüzleşme ihtiyacını da hissedecek, örnekte de olduğu gibi yalanı veya yalancıyı çekecek, bu, onun olgunlaşma ve hakikate yaklaşma yolculuğunun doğal bir parçasıdır. Doğruluk tek başına tamamlanamaz, zıtlarıyla dengelenir. Bu farkındalık, hem kendi doğruluğunu hem başkalarına olan anlayışını güçlendirir. Doğru diye bir şey yoktur. Genelde kendi doğrularımız vardır. Belli ki bilinçaltında çok fazla hayal kırıklığı mevcut, bu eğitimin bir parçası zaten hayal kırıklıkları ve güven sorunları aracılığıyla, kendi bilinç kalıplarını kırıyorsun, dünyaya bu kalıplarla doğdun ki hala şok etkisindesin, sistem işliyor. Amacın ruhen oluşturduğun kalıpları kırabilmek, tek düzeliği aşarak daha bütünsel bir farkındalığa doğru ilerliyorsun. Yani yüzleştiğin ve karşılaştığın zıtlıklar, yalan, dolan vesaire, aslında ruhsal büyüme ve denge kazanma sürecinin bir parçası. Karmanı gör önceden saplantı haline getirmiş, aslında enerjiyi ve farkındalığını kısıtlamıştın. İnadından vazgeç. Hakikat, yalnızca bir kutbu savunmakta değil, zıtları fark edip dengede tutabilmekte yatar. Yani amaç, sadece doğruyu yapmak değil, yanlışla yüzleştiğinde ne öğrendiğini ve nasıl dengelendiğini görmek. Bu yüzden böyle bir plan ve programdasın. Gördüğün her şey hayat zahiridir.